Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte kanalı neden yaklaşık 2 haftadır video atmadığımızı söyleyeceğim arkadaşlar. Şu an her şeyi açıklayacağım. Oyunu bıraktım mı, kanalı bıraktım mı, Emir'le beraber ne oldu işlerimiz, Emir nerede vesaire vesaire her şeyi açıklayacağım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bizim motive kazanmamız için, yani çünkü bu like sayıları, yorum sayıları, abone sayısı bizi cidden moralimizi çok etkiliyor. Eğer arkadaşlar bizim böyle video atmamızı istiyorsanız, bizi seviyorsanız bir like atıp yorum atarsanız sevinirim. Abone olmayanlar da varsa aranızda abone olursanız çok mutlu olurum. Bunlar bizi çok motive ediyor arkadaşlar. Gaza getiriyor. Ayrıyetten açıklamadaki Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Mükemmel ortam var arkadaşlar. Growtopia Türkiye'nin en iyi Discord aktif sunucusu biziz. Ayrıyetten Growtopia Private sunucumuz da var arkadaşlar. Konuşamadım. Growtopia Private sunucumuz da var. Açıklamadaki dediğim gibi Discord adresimizden o Private sunucumuzun da IP'lerini bulup giriş yapabilirsiniz. Cidden en iyi Türkiye, Growtopia Türkiye Private arasından en iyi Private bizim diyebilirim. Çok <laughs> reklam yaptım bu arada. Kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi kısa ve net bir şekilde anlatayım ben size. Yaklaşık 2 hafta önce ben bir tane video paylaştım. 160 TL kasino diye. Ondan sonra 2 hafta boyunca video atmadım. Hatta nedenini de açıklayacağım şimdi. Hatta neden Emir'in videoları gelmediğini, neden hep sen atıyorsun diyorsanız arkadaşlar. Discord adresimizde olanlar bilir zaten, kendimiz hakkında orada bir sürü açıklama yapıyoruz. Discord'umuza gelin işte, yani oradan ne olup bittiğini bizimle alakalı öğrenebilirsiniz. Discord adresimizde arkadaşlar biz duyurduk. Emir kardeşimizi askere yolladık arkadaşlar. Emir kardeşimiz askere gitti. Yaklaşık bir ay falan oldu askere gideli. Emir kardeşimizi askere yolladık, o yüzden video atamıyor arkadaşlar. Ona da buradan bol bol dualarınızı eksik etmeyin. Askerde kardeşimiz hızlı gidip hızlı gelsin güvenli bir şekilde. Onun da hepinize selam var arkadaşlar. Telefonla konuşmuştum bir gün önce falan. Eğer bir videoda çekersem benim de selamımı ilet demişti onlara. Siz de yorumlarda ona selamınızı söylersiniz arkadaşlar. Neyse, Emir'in video atmama sebebi bu. Benim video atmama sebebim ise arkadaşlar, ben üniversite öğrencisiyim ve evimden 50 kilometre 60 kilometre uzakta bir okulda okuyorum arkadaşlar. İkinci öğretimim. İkinci öğretim ne demek? Yani ben gece okuluyum arkadaşlar. Ben mesela derse siz sabah kalkıp gidiyorsunuz. Ben mesela 5'te gidiyorum. Dersten 10'da falan çıkıyorum yani dersten. Gece akşam 10'da. O yüzden hani eve gidemiyorum. 50-60 kilometre diyeceksin şimdi minibüse bin git, otobüse bin git. Hani geç saatlerde çıktığım için o saatlerde minibüs otobüs olmadığı için ben de yurtta kalıyorum arkadaşlar. Yurtta kaldığım için de eve gelemiyorum. Hafta sonları gelebiliyordum ama şu an vize haftam arkadaşlar. Vize haftam dediğim sınav haftası olduğu için hafta sonları da orada ders çalışmak zorunda kaldım. Aynı sınıfta, bizim yurt odamızda aynı sınıfta olan bir çocuk var. Onunla beraber ders çalışıyorduk.
Sınavlara falan giriyorduk. Online sınavlarımız falan var. Onlara giriyorduk. Hatta bu hafta da gelmeyecektim ama arkadaşımın acil bir işi çıktı. Ehliyet sınavına girecekti. Ben de dedim bari bir gideyim eve. Hem ailemi göreyim hem de kanala video çekeyim. Boşlamayalım. Sizi de önemsediğim için arkadaşlar ben de geldim. Durumlar böyle arkadaşlar. Grotopia'yı bıraktım mı? Onu da açıklayayım size. Grotopia'yı bırakmadım. Şöyle ama eskisi kadar zevk alarak oynamıyorum. Mesela 4 yıl önce falan ben bu oyunu Emir'le bayağı farm yapıyorduk. Hatta bak göstereyim. Bu arada EvWorld'ündeyiz arkadaşlar. EvWorld'üne gelmeyi unutmayın. EvWorld artık bizim. Hemen araya bir reklam sokayım. EvWorld artık bizim, görmüş olduğunuz gibi. Burada da yazıyor. EvWorld'üne gelebilirsiniz. Ekibinizle burada takılabilirsiniz artık. Biz burayı daha tutturmaya başlamadık ama önceden size aldığımızı söyleyeyim arkadaşlar. Buranın aldığımızda bilgisini Discord'da vermiştik. Güncel bilgileri bizimle alakalı Discord'da öğrenebilirsiniz dediğim gibi. Kanalımızı uzun zamandır takip edenler bu World'ü çok iyi tanır. Biz kanala ilk açıldığımızda hep bu World'de takılıyorduk. Hatta şurada buraya SL koyuyorduk. Buraya bir tane kapı koyuyorduk. O SL ile o kapıyı kaplıyorduk. Burada SL Access karşılığı VIP satıyorduk. VIP alanlar burada takılıyordu. Eskiden 1 VL neydi? Sonradan 3 VL falan olmuştu. Videolarımızı hep burada çekiyorduk. Hatta ben burada oluyordum. Emir burada oturuyordu falan. Videolarımızı hep burada çekiyorduk. O zamanlar oyun acayip sarıyordu. Hani buralara farm falan koyuyorduk. Burada kırıyorduk, kırıyorduk. Ondan sonra buraya böyle dokunup alıyorduk hepsini. Eskiden oyunun bir amacı vardı. Biz eskiden YouTube'a başladığımızda oyunu oynuyorduk. Anladınız mı? Ama şimdi Growtopia o kadar değişti ki arkadaşlar. Yani eskiden DL kasmak çok zordu. Şimdi gidiyorsunuz. Maksimum 10 liraya DL alıyorsunuz yani. O da maksimum. Daha ucuzları da var. 10 liraya DL alıyorsunuz mesela. Eskiden öyle değildi. Eskiden 20 lira falan yani 25 20-30 lira arası falan DL'yi ve satılması da o kadar yaygın değildi. Şimdi neredeyse bütün YouTuber'lar satıyor ama o eski dönemlerde neredeyse kimse DL satmıyordu. Şimdi kasino da var, her şey var. Yani o oyundan herkes soğudu artık. Ne diyeyim? YouTuber'ların yaşları da büyüdüğü için, benim de yaşım 19, Emir'in de 20. Yani bu tür oyunlardan zevk almıyoruz. Ama yine de sizler için devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalımız Growtopia kanalı olduğu için. Ama ben yine arada Minecraft videoları falan atacağım. Çünkü artık bazı insanlar başka videolar da görmek istiyor. Minecraft videoları falan da gelecek arkadaşlar. Onları takip etmeyi unutmayın. Siz bütün videoları like, yorum atsanız arkadaşlar biz full gaz devam edeceğiz de insanın morali bozuluyor az gelince. İşte olay bu arkadaşlar. Growtopia'yı bırakmadık, kanalla bırakmadık ama bazı sorumluluklarımız olduğundan dolayı bazen ara verebiliyoruz. Diyeceksiniz niye video stoklamadın? Stokladım aslında. Bir tane Minecraft videosu stokladım ama editledim.
Son gece gece editlemiştim. Kanala atmaya çalışırken gigabyte fazla olduğu için bayağı uzun süre gösteriyordu. Benim de update'im, internetim kötü olduğu için atamadım ve ben de diğer gün okula gitmek zorunda kaldım. Durum böyle. Emir'i de askere yolladık. Emir de video çekemiyor. Emir de askerde şu an. Onu unutmayın arkadaşlar. 5 ayı kaldı. Emir'i de unutmayın. Yorumlara bir şeyler yazın Emir hakkında da adam sevinsin yani. Like mike bir şeyler atın. Adam görürse sevinsin. Nasıl görecek falan demeyin. Görür arkadaşlar. Sıkıntı yapmayın siz. Dediğim gibi bu kadardı. Kanalı bırakmadık. Growtopia'yı bırakmadık. Ama Growtopia'yı eskisi kadar oynamıyoruz. Videoları tam gaz çekebiliriz arkadaşlar. Sizden motivasyon aldığımız sürece. Durum bu. 14 gündür, 2 haftadır video atmıyoruz. Emir askerde, ben sınav haftam ve yurtta kalıyorum yani üniversite okuduğum için. Vaziyet bu, durum bu arkadaşlar. Siz de anlayış göstereceğinize inanıyorum. Zaten şu sıra Growtopia YouTuber'ların çoğu video atmıyor. Herkesin de sorumlulukları var ya da Growtopia'dan sıkılmış vaziyetteler ya da başka oyunlara atılmış vaziyetteler. Ama biz hem Growtopia hem Minecraft'a devam edeceğiz. Eğer oyun batarsa Growtopia, Minecraft devam ederiz artık. Yapacak bir şey yok. Zaten Growtopia'nın çoğu kitlesi Minecraft'ta oynamış kişiler ya oynamış kişiler hala da oynayan kişiler. O yüzden Minecraft'ta da açılmaya karar verdik. Videomuz bu kadardı. Bu video bir bilgilendirme videosu oldu sizler için. İzlenip izlenmemesi umurumda değil. Sadece sizin bizim için hani bizi motive etmeniz için like, yorum atmanız önemli. Evworld'üne gelmeyi unutmayın. Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Evworld bizim dediğimiz artık burayı tutturmaya çalışacağız üşenmezsek. Videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.